Bilime dair her şey. Science.
14 milyar yıl önce başlamıştı Big Bang teorisiyle evrenin nereden geldiğini bulma çalışmaları. Şimdilerde ise bu teori hakkında halkı ve araştırma dünyasını alt üst eden yeni bilgilerin bulunduğu söyleniyor. Bilim adamları patlamadan sonra duyulan ses sinyallerinin kalıntılarına rastladıklarını iddia etti.
This detection is cosmology's missing link.
Bu saptama kozmolojideki eksik parça, oralarda bir yerde olduğunu tahmin ettiğimiz ama bir türlü bulamadığımız parça ve neredeyse 2 asırdan beri bunun peşindeydik.
It's something that we thought should be there, but we weren't really sure, and it has been eagerly sought now for close to 2 decades.
Bir asır önce izafiyet teorisini ilk açıklayan Albert Einstein olmuştu ama şimdiye kadar yapılan birçok deney ve araştırmalara göre kimse bunu ölçmeyi başaramadı. Evrenin genişlemesi olarak bilinen enflasyon kuramı bugüne kadar doğrudan doğruya tespit edilememişti. Fakat var olduğuna dair görüşler birçok bilim adamı tarafından paylaşılıyordu.
The observable universe grew from the size of an atom to the size of a basketball in an enormously small fraction of a second.
Şimdiye kadar evrenin gözlemlenebilir kısmında sadece bir atom parçacığı kadar kısım görebiliyorduk. Ama şimdi birdenbire bir basket topu kadar büyüdü.
The theory of cosmic inflation, something that had been hypothesized for 30 years, and now here is a direct prediction made by that theory that has been confirmed.
30 yıldır tahmin edilen enflasyon kuramı teorisi şimdi teyit edildi. Amerikalı bilim adamlarının bu önemli buluşu diğer bilim insanları tarafından onaylanırsa araştırma tartışmasız Nobel ödülünün kazananı olacak.